Merhaba, ben Hüseyin.
Ya sabahın körü oldu, körü.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben kocamın yanında oturamam.
Ay, kanalıma hoş geldiniz.
Bırakın kocanı, onca şey yaşadın, adamın ruhu duymadı.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sen canınla cebelleşirken o sahnede gitar...
İyi akşamlar.
İleri sonra kablolar
Videoyu dün çekeceğim.
Bir oyuncu sahnesinin hayatını bilir de mübalağa edemez.
Oyunu başladı.
Prensibini
Birazcık kasabilir çünkü kasıyor, birazcık şey.
Burada buradan çalarken beni çiğnemiş olursun insan.
Arkadaşlar şimdi orada.
Baba yapma. Ne
Bu benim
Arkadaşlar
Kahvaltı yapıyorum, değil misin? Hem de sağlıklı besleniyorum. Tam granola hazırladım.
mermi değiştirme de varmış arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Arkadaşım yükledi haberi.
Evet. Gel göstereyim. O zaman yapabilirim. Çünkü böyle yapıyorum.
Kaç kaç kaç.
Peki.
Pompalı çok güzel. Aa, anladım, kaç kaç. Kaç kaç arkadaşlar. Arkadaşlar dedi ki can bul çabuk, can can. Heh, orada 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 çabuk lan.
Nefes
102.
Tamam. Limon da alayım. Anneme söz vereceğim. Tabii canım. Siz evde kaçınca zamanları yapıyor. Sorumluluk fark etmişim. Mesela istemiyorum. O iyi de. Babam Hiç şey değil.
8-3 hepsini ben yaptım değil mi arkadaşlar? Ama güzel oynadım. Bayağı bir 15 dakikamız var. Haberiniz olsun. Biz yendik arkadaşlar ya. Bir gitmeyelim.
Sabaha kadar yoksa para kadar
Peki güzel. Bana da
Ben çok iyi seviyorum. Ben seni de çok seviyorum. Bu çocuk sana gidiyorsan sen bana ne dedim?
Arkadaşlar bu bitmiyor. İster. Lan siz niye oynamıyorsunuz? Oynasanıza. Gerisi. Geride kal oyna. Arkadaşlar ben galiba tek kişiyim.
Hayırlı sabahlar.
Oyunda bitmiyor. İster çıkarım ister çıkmam.
Hayırlı sabahlar.
Oğlum mekana daha bir kere geç. Ha.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Başka bir oyuna gidelim. Gelin. Çıkıyor.
Teşekkür ederim Sevilay ablacığım.
Vallahi her şeyin yoluna girmesine çok sevindim.
Arkadaşlar siz de bunu indirebilirsiniz.
Bu kadar çocukla küslük olmaz. Fatih'in de aklı başına
Ben parkur oynayayım ben.
Aynen.
Arkadaşlar parkur oynayan gitsin. Parkur oynamadım hiç bunda.
Biraz.
İlk defa oynuyorum.
Fatih benimle konuşmak istedi.
Haberiniz olsun.
Yani
Tamam. Tamam. Yok.
Korkmuyor.
Ha.
Bir daha ne oldu biraz söyleyeceğim ama bir daha söyleme, tamam mı?
Ben geldim. Sefer bu.
Sen bir şey söyledin.
Yok.
Söylemedin. Dur.
Arkadaşlar bu ne? Ben başka bir oyunu seç. Arkadaşlar geldim bir tane oyun. Hep oyun durduruyorum. PUBG bu sefer ya. PUBG. Hiç oyun durdurmayacağım ama. Ya bu çok kötü aslında biliyorum. Çok kötü.
Hadi olan gel lan. Arkadaşlar git. Arkadaşlar boş ver gitsin ya. Arkadaşlar Roblox'a geçecek mi ya? Roblox'a geçecek gitsin. Arkadaşlar geldim. 1000 merdivenden geçersek oyun güzelmiş. Girip gel. Girsin geleceğim. Geldim arkadaşlar. Oyun yapımcısı demiş ki Hüseyin Sigma Hüseyin TV hiçbir şey yapamaz. Ben nasıl da geçiyorum görmüyor musunuz ya Rabbim? Arkadaşlar balonla çok güzel. Arkadaşlar bakın bitirdim bile onu. Arkadaşlar daha çok var. O bana meydan okumayacaktı. Tamam arkadaşlar. Hüseyin TV hiç kimse meydan okumaz. Siz de yazarsınız. Arkadaşlar geçtim bile ya. Hani nerede bir oğlum uzaya uçuyor. Bir. Hadi arkadaşlar gidelim ya. Burası çok kötü. Bu ne lan? Buna gidecek arkadaşlar. Bu sefer buna. Hadi.
Arkadaşlar gidiyor şu an. Girsin geliyor. Arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar bu ne? Şeyde şey var mı? Ay. Dur. Yani. Arkadaşlar birisi ses çıkmıyor şey. Arkadaşlar siz beni isterseniz o video çektiğimi de izleyin ha. İzlememişsiniz, hiç like de yok. Ne olur abone de olun, like de. Ben bunlara dokunacağım. Oğlum zaten çok var. Çok. Arkadaşlar ben bunu bitiririm. Ne kadar aynen. O kadar, oraya kadar gelirim. Bir. Arkadaşlar daha binlere geldim ama. Hayır. Ah be. Sonunda ölmedim. Aha. Ölseydim çok kötü. Arkadaşlar daha iki tane var kalmış. Bakın.
Arkadaşlar bitirdim yani. Ne kadar çok kolay. Ay. Özür diliyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla benim oyuncu çektim. Arkadaşlar yine aynısı çıktı. Vereceğim, nasıl verir? Arkadaşlar gelin araba bulak. Orada araba var. Vermiyorsa biz kendimiz yeniden gelip alırız. Kaç para araba? Şimdi 17.000 TL. Ben. Arkadaşlar bundan çıkak ya, çok pahalı. Tam 4 milyon üstü. Yapacak bir şey yok. Aa, orada da var. Yoksa yok da 4 milyon biriktireceğim. Videoyu durdurup. Çok zor 4 milyon. Ya ben 5-4 milyon biriktirip geliyorum arkadaşlar. Oh arkadaşlar sonunda yaptım. Oh 5 milyon alayım. Arkadaşlar 4 milyonunu da istiyorsanız abone like olun ve ben de alayım biriktirip video çekmeden aldım. 5 milyon verdim. Arkadaşlar ister oyundan çıksam bir daha girsem yine geliyor. Dur şeyleri de. Yok. Oğlum bende sadece 5. Oho. Arkadaşlar 7000 istiyor musunuz lan? 7000 lira alacağım. Videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Like görüşürüz.